İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin adalardan toplayıp MHP'li Hatay Dörtyol Belediyesi'ne hibe ettiği ve üzerindeki çiplere rağmen kaybolan 99 at istifa getirdi. MHP Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz, Fadıl Keskin'in istifasının işleme alındığını duyurdu. Atların Adana, Kahramanmaraş ve Şırnak'a satıldığı iddia edildi. Tüm bunlar yaşanırken CHP Dörtyol Belediye Meclis Üyesi ve Grup Sözcüsü Avukat Emre Arık, atların Adana, Kahramanmaraş ve Şırnak'a satıldığını iddia etti. Atların alınması, getirilmesi ve sonrasında yaşananların meclis faaliyet raporlarına yansıtılmadığını belirten Arık, atları bizzat alıyorlar ve birilerine teslim ediyorlar. Yaşananlar duyulmaya başlayınca Veteriner İşleri Müdürü hem kaymakamlığa hem de savcılığa bildirimde bulunuyor. Atlar geldi ancak benim haberim yok diye suçu ihbar ediyor. Sonradan öğreniyoruz ki atlar Dörtyol Yeniköy'deki çiftliğe getirilip çipleri sökülüp bir kısmını Adana'ya, bir kısmını Kahramanmaraş ve Şırnak'a satıyorlar. Atların kaçtığını söylediler ancak Dörtyol nüfus olarak kalabalık, yüz ölçümü olarak küçük bir yer. Burada 99 atın ortalıkta gezmesi mümkün değil. Her yerde ev var, bu kadar atın ortalıktan gezmesi mümkün değil, dedi. Emre Arık ayrıca atları istifa eden Fadıl Keskin'le birlikte teslim alan memur Ferhat Erkin'in kısa bir süre önce yolsuzluk suçlamasıyla tutuklanan memurlar arasında olduğunu söyledi. Arık bununla ilgili olarak geçen Ramazan'da Özel Kalem Müdürlüğü tarafından yardım ve gıda kolisi dağıtılıyor diye fatura kesilmiş. Fakat böyle bir dağıtma yok. Kesilen faturaların bedelleri de şirket tarafından tekrar kalem müdürlüğüne gönderiliyor. Yani bir yemek şirketine fatura kesiliyor, para ödeniyor fakat şirket sahibi 15 dakika içinde parayı özel kalem müdürünün şahsi hesabına yolluyor. Bu da WhatsApp yazışmalarıyla ortaya çıktı. Şirket sahibi kadın bu olayın ardından şikayetçi oluyor. Gıda dağıtıldığı söylenen isimlere ulaşılıyor ancak koli almadıklarını beyan ediyorlar ve durum böyle anlaşılıyor ifadelerini kullandı. MHP Genel Merkezi'nin bunların ardından Keskin'in istifasını istediğini düşündüklerini belirten meclis üyesi açıklamasında sürecin takipçisi olmayı sürdüreceklerini ve meclise soru önergesi vereceklerini belirterek eğer adalet eşit işlerse cezai yaptırım uygulanmalı. Çünkü belediyenin zimmetinde olan atların sorumluluğu başkandadır. Biz meclis toplantısı için soru önergesi hazırladık. Bu işlemlerle ilgili belediye tarafından tahkikat yapılmasına gereken işlemleri de ayarladık. Meclis üyesi olduğum günden bu yana belediye ile savcılığa 11 tane şikayetim oldu. Hepsi soruşturma aşamasında. Olaylardan dolayı iki kere müfettiş geldi. Çok ciddi manada sıkıntılar var. Bu tür soruşturmaların bundan sonra hızlanacağını düşünüyorum, dedi.